Ağustos ayının güzel gününde davetimizi bizi kırmayarak katıldığınız için teşekkür ederiz. Hasmer'e hoş geldiniz.
Hasmer Otomotiv Düzce Kamyon Satış Müdürü Gürkan Zeki ben. Şirketimizde Atego 1018 ile ilgili bir etkinlik gerçekleştirdik ve müşterilerimizle buluştuk. Keyifli anlar geçirdik. 10, 10-18, 15-18, 24-24 araçlarımızı tanıttık. Şehrin yeni ikonu dediğimiz 10-18 Atego aracımızı özellikle vurguladık. Bölgemizde faaliyet gösteren büyük filo müşterileri, üst yapıcılar ve diğer sektörlerde hizmet veren kargo ve nakliye grubu firmaları davetlimizdi. Tüm misafirlerimize, arkadaşlarımıza, müşterilerimize teşekkür ederiz.